Merhabalar arkadaşlar, Airdrop Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Omni Network'ün testnetine katılacağız. Bunun yanı sıra Galxe ve Zealy görevlerini yapacağız. Böylelikle bir airdrop şansı elde edeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri etkinleştirmeyi unutmayın. Ayrıca videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşırsanız bize destek olmuş olursunuz. O zaman şimdi videomuza geçelim. Öncelikle Omni Network nedir? Buna kısaca değineyim dostlar. Omni Network tüm Optimistic Rollup'ları birbirine bağlamak için kurulmuş katman bir blok zinciri olarak karşımıza çıkıyor. Ayrıca Omni Network geliştirici deneyimini basitleştirmeyi de kendine amaç edinmiş. Yeni bir mimari ile Omni Network hız ve güvenilirlik konusunda da atılımlar yapacağını söylüyor. Bunun yanı sıra proje Pantera ve Two Sigma gibi şirketlerden de destek almış. Ek olarak Omni Network son zamanlarda bir testnet çıkardı arkadaşlar. Bu testnet ile bir airdrop yapacağını düşünüyorum. Bu yüzden Omni Network'ün testnetine katılıp görevleri yaparak airdrop şansımızı arttırabiliriz. Hadi sizlere adım adım göstereyim dostlar. Öncelikle bize bir MetaMask cüzdanı gerekiyor dostlar. Aşağıda verdiğim linkten MetaMask'i kurumunuza ekleyebilirsiniz. Ben şimdi MetaMask'i kurumuma ekliyorum. Sonrasında uzantıyı ekle diyorum ve burada bir indirme yapıyor dostlar. Gördüğünüz gibi MetaMask benim kurumuma indi. Burada şartları kabul ediyorum. Yeni bir cüzdan oluştur diyorum. Benim yeni bir cüzdan oluşturmam gerek. Aşağıya iniyorum ve şartları kabul ediyorum. Bana buradan bir şifre oluşturmamı istiyor. Şifre oluşturuyorum. Şifremin oldukça güçlü olmasına dikkat ediyorum. Bundan sonra ikinci adımda bana gizli kurtarma ifadeleri veriyor dostlar. Bunları not ediyorum. Ve burada bana gizli kurtarma ifadelerini not edip etmediğime dair bir soru soruyor. Buradaki boşlukları dolduruyorum ve cüzdanımı oluşturdum. O yüzden anladım deyip devam ediyorum. Sonraki diyorum ve bittiye tıklıyorum. Bundan sonraki aşamamız cüzdanımıza Omni Test ağını eklemek. Yine aşağıda verdiğim linkten Omni Test ağını şimdi cüzdanımıza ekleyeceğiz. Siteye girdikten sonra cüzdanı bağla simgesine tıklıyorum dostlar. Sonraki diyorum, bağla diyorum ve izin veriyorum. Sonra test ağını eklemek için onayla diyorum ve ağı değiştir diyorum. Gördüğünüz gibi cüzdanıma Omni Test ağını ekledim. Üçüncü aşama olarak Galxe görevlerini yapacağız dostlar. Aşağıda verdiğim linkten siteye giriyoruz ve cüzdanımızı bağlıyoruz. Bu butona tıkladıktan sonra ben MetaMask'i seçiyorum. Cüzdanımı siteye bağladıktan sonra buradan O A T'ları alacağız. O A T bizlerin Omni Network'ü desteklediğini gösterecek. Benden buradan Polygon ağını değiştirmemi istiyor. Buna tıklıyorum. Onayla diyorum ve ağı değiştir diyorum. Polygon ağını geçtikten sonra buradan O A T'ı tıklıyoruz. Layer bir Launch Supporter diyor. Burada görevleri yapıyoruz. Omni Network'ü takip ettiğim için ilk görev olmuş gördüğünüz gibi. İkinci görev Twitter'dan followlamak, yani takip etmek. Twitter'ıma bağlıyorum. Buradan benden bir tweet atmamı istiyor. Tweet'i atıyorum. Sonra benden attığım tweet'in linkini istiyor. Bunu kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Verify diyorum ve gördüğünüz gibi Twitter account'um verifylandı. Yani onaylandı. Şimdi Omni Network'ü Twitter'dan takip ediyorum ve gördüğünüz gibi takip ediyor. Bunu kapatıyorum ve gördüğünüz gibi Twitter'dan takip etmiş olduk. Şimdi Discord'umu bağlayacağım ve Discord'larına gireceğim. Buradan Discord'u bağla diyorum. Buradan yetkilendir diyorum ve gördüğünüz gibi Discord'umuzu bağladık. Şimdi Discord'larına giriyoruz. Omni Network'ün Discord'una girdikten sonra benden buradan kuralları okumamı istiyor ve kabul etmemi istiyor. Kuralları okuyup kabul ediyorum ve gönder diyorum. Sonra da bu simgeye basıyorum.
Ve gördüğünüz gibi Discord'a ulaşıyoruz. Bundan sonra sitelerine gidiyorum ve Verify butonuna tıklıyorum Discord için. Gördüğünüz gibi tüm görevleri yaptım ve claim diyorum o atı. Gördüğünüz gibi o at bana verildi. Bunu kapatıyorum şimdi. Şimdi sitede geri geldim. İkinci o atı almak için buraya tıklıyorum. Buradan yine görevleri yapıyorum. Bir Twitter gönderisini like'lamamı istemişler. Beğenmemi istemişler. Beğeneceğim şimdi. Hemen beğeni tıklıyorum ve beğen diyorum. Verify diyorum. Gördüğünüz gibi kabul edildi. Şimdi Discord'larını verify'liyorum. Discord'a zaten girmiştim. Bunu da kabul etti ve claim diyorum. Claimledikten sonra burayı kapatıyorum ve dördüncü aşamamız olan Omni Token talep etmeye geçiyoruz dostlar. Burada cüzdan adresimi kopyala diyorum ve buraya yapıştırıyorum. Fund diyorum ve devam ediyorum. Gördüğünüz gibi bana Omni Token'ları verdi. Bende beş Omni Token bulunuyor. Bunlar test token'ı. Şimdi ise beşinci aşamamıza geçelim. Öncelikle burada cüzdanımızı bağlamamız gerek. Cüzdanımı bağlıyorum. Bağla diyorum ve bağlanıyor gördüğünüz gibi. Burada beş Omni'm var. Ben bunun üç tanesini deposit edeceğim. Deposit funds diyorum ve buradan MetaMask'te onaylamamı istiyor. Onaylıyorum ve gördüğünüz gibi kabul edildi. Burada claim simgesine tıkladıktan sonra ödülümüzü topluyoruz. Cüzdandan onay istiyor. Bunu onaylıyoruz ve gördüğünüz gibi ödülü topladım. Biraz bekledikten sonra ödülleri toplayabiliyorsunuz. Ne kadar likidite eklerseniz o kadar ödül geliyor. Sonrasında buradan withdraw deyip verdiğimiz tokenların yarısını geri alıyoruz. MetaMask'te onaylamamı istiyor ve onaylıyorum. Ve gördüğünüz gibi kabul edildi. Şimdi ise son aşamamıza geçelim. Son aşamamızda Omni Network'ün Zealy görevlerini yapacağız. Buradan Connect diyorum ve Discord'la bağlanıyorum. Yetkilendir diyorum ve devam ediyorum. Ek olarak bir şey daha eklemek istiyorum dostlar. Görevleri yapmadan önce hesap ayarlarından MetaMask'inizi bağlamayı unutmayın. Çünkü bir airdrop ödülü kazanırsanız bu MetaMask adresine gelecek. O zaman şimdi devam edelim ve Zealy görevlerini göstereyim size. Öncelikle Omni'yi Twitter'da takip ediyor muyuz diye soruyor bize. Ben bunu yapacağım örnek olarak. Zaten Galxe görevinde yaptığımız için burada direkt claim dedim ve kabul etti. Şimdi burada Discord'a girip girmediğimizi soruyor. Zaten daha önce girdiğim için ödülü topla diyorum. Galxe görevinde girmiştik bildiğiniz gibi. Ayrıca burada Omni Blog'a girme görevi de vermiş. Bunun yanı sıra başka görevler de bulunuyor. Siz bu görevleri de yapabilirsiniz. Airdrop ihtimaliniz artar. O yüzden görevleri yapmayı unutmayın. O zaman bugünlük bizden bu kadar dostlar. Sizlere airdrop yapabilecek Omni Network'ün testnetini gösterdim. Ayrıca Zealy görevlerini ve Galxe görevlerini yaptık. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri etkinleştirmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.